Kuma otuz birinci bölüm, dizinin dramatik yapısını derinleştiren, karakterlerin iç dünyasını daha da görünür kılan çarpıcı bir bölüm oldu. Özellikle Elif ve Gülizar arasında yaşanan gerilim, bu bölümde doruk noktasına ulaştı. Elif'in, kendisini çaresizliğe iten koşullar karşısındaki güçlü duruşu, izleyicinin ona olan sempatisini artırırken, Gülizar'ın kontrolü kaybetmeye başlaması dramatik tansiyonu yükseltti. Bölüm boyunca en dikkat çeken unsurlardan biri, aile içindeki çatlakların artık gizlenemez hale gelmesiydi. Hüseyin'in ikilemleri, baskılar ve vicdanı arasında sıkışmış hali, karakterin çok boyutlu yapısını daha net ortaya koydu. Özellikle Hüseyin'in annesiyle olan sahneleri, geleneksel değerler ile bireysel özgürlük arasında kalan bir adamın portresini çizdi. Senaryonun bu bölümdeki güçlü yanı, olayların hızlı ama yerli yerinde gelişmesiydi. Özellikle final sahnesinde verilen karar, gelecek bölümlere dair büyük bir kırılmanın habercisiydi. Yönetmen, sade ama etkileyici çekimlerle duygusal atmosferi çok iyi yansıttı. Müzik kullanımı ise dramatik yoğunluğu artırarak sahnelere anlam kattı. Dizinin bu bölümü, sadece olay örgüsü açısından değil, karakter gelişimi açısından da oldukça doyurucuydu. Her karakterin kendi iç çatışması ve dönüşümü, izleyiciye derin bir duygusal bağ kurma imkanı sundu. Özellikle kadın karakterlerin güçlü anlatımı, dizinin merkezinde yer alan tema olan, kadının toplumdaki yeri, konusunu tekrar hatırlattı. Kuma otuz birinci bölüm, hem temposu hem de dramatik yapısıyla serinin en etkileyici bölümlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Gelecek bölümlerde tansiyonun daha da yükseleceği şimdiden belli.